Sizi uğraştırmayın lütfen. E, şu an e, süreç yeni.
Aynen yani. Yeni daha çok. Evet evet evet.
Maşallah diyelim. Allah analı babalı büyütsün.
Yani inşallah sağ ol.
Ne kadarlık belli mi? Şu anda kaç aylık?
Ee, işte onu siz hesaplarsınız artık.
Onu hesaplayamıyoruz.
Bakalım işte.
Hayırlı olsun o zaman.
Evet. Sağ olun.
Yani peki şimdi istediğiniz oldu ya.
Evet.
Cinsiyet ne olursa isim şu olur bu olur gibi konuşmalar.
Ay yok. Çok erken daha onlar için. Çok çok erken.
Cinsiyet belli oldu mu demedim. İsim konuşuyor musunuz acaba?
İsim konusu.
Yok yok hiç.
Hiç aklınızdan geçen bir isim falan Mustafa Bey'e düşündünüz.
Yok. Yok.
Nasıl paylaştınız peki bunu Mustafa Bey'le nasıl paylaştınız?
Hiç yok. Sağlıkla gelsin duamız dışında bir şey yok valla.
Tepkisi ne oldu?
Mustafa Bey ilk duyduğunda tepkisi nasıl oldu?
Mustafa şimdi duyacak sizden paylaştığınız.
Aha haberi yok. <laughs> o kadar mı yeni?
O yüzden bir an önce internete koyarsın. <laughs> Ben de ona DM yollayacağım.
Eyvah eyvah.
İnme iner herhalde ya.
Şey yok biliyor şaka yapıyorum. Ee, çok mutlu oldu tabii ki. Çok mutlu oldu. Evet.
Yani biz bunun üstüne başka bir soru sormayız herhalde.
Zaten ailemiz biliyordu.